Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir hashtag altında video çekeceğiz.
Evet.
Bu hashtagimiz
<laughs> Ne?
Brawler'lara yaptır. Ya Allah git lan. Brawler'lara yaptır. Ya Brawler ne saçma şey lan, başka bir şey.
Yunus'a yaptır.
Ben onu videonun sonunda görürsünüz ne olacağını. Yunus'a yaptır diye. İşte böyle olacak. Şimdi bugün arkadaşlar bana görevleri yazacaksınız. O şey hashtag altında Yunus'a yaptır. Taşım var. Miktarını anladınız. Fazla şey yapmayın. Bak. Yıldız puanı var. Skin alırım. Mega bunlardan alabilirim. Param altım da var. İşte bunlardan alabilirim.
Mesela bir dükkana gitsen kostümlere.
Girdim. Bakın.
Ne al? Mesela PSG Çili.
Evet. Kolanita.
Koala Nita, Viking Bull. Bunlar.
Ben o zamana kadar bayağı bir taş çıkartırım. 2 gün sonra atacağım en büyük.
Mesela Emzi alabilirsin.
Yani evet.
Sarı saçlı.
Şimdi arkadaşlar bunu video nasıl diyeyim? Maç oynarken şey yapacağım. Bizim Tahir mi lan bu?
Yarın şampiyonluğu kasıyorsa bunun da videosunu çekeriz.
Evet, şampiyonlukta şey yapmaya çalışacağız.
Like gelir.
Yani arkadaşlarımdan kazanmaya çalışacağız. Şimdi maça girdim arkadaşlar.
Ben Yakup'un hesabı çaldım ya, ona gireyim mi ben?
Tamam, beraber bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar like atmayı unutmayın. Dün videoya kısa bir süre içinde 5 like geldi. Yani 5 like etkileşim
Evet. 2 saat olmadı 5 like.
etkileşim düşüktü.
Ama video atmadığı için takipten de çıkmışlardı.
Ah, öldürür bu adam benim.
Nerfli.
Aşağıdan ses geliyor. Ya yakından sesler. Allah cezanı. Lan öldüm ya lan.
Herif tek atar. Tek atar.
Atacak da. Atacak abi, ben bunun adamla uğraşmıyorum.
Sen sadece push. Hiçbirini etme. Lan Mortis Leon'u bile alıyor lan.
Ne pusacağım? Mortis bak max seviyesi o.
He.
Seviyesi max. Ya bak bana.
Yakup'un hesabını oynuyorum, tamam mı? Yıldız güçlüyüm, kullanım da var. Leon bir tane geldi. Mortis iki yüklü beni aldı.
Hem o video biraz sohbete de kaçacak.
Evet.
Bak bak, bunu alabiliyor mu? Aga Mortis gidiyor oradan, bana niye atıyorsun?
Mortis hıza yetişemem diye. Sprout'a da nerf geldi. Ondan sonra çok kötü karakter oldu. Kuşatma oynuyoruz. Emirhan'a Sprout'un şeyini attırdım. Ultisini.
Oğlum tam sus.
Kasanın üzerine. Hiçbir şey olmadı. Kendine çek. Ne uğraşıyorsun?
Kendimi çekememiştim. Vurursa çok kötü olur. Vurdu bile. Kalkan alayım. Beşinci olalım. Ha, dördüncü olalım. Kupa kasalım. Aha dördüncü olacağız.
Git o ikisini al.
Aga üç yandan iki yandan da saldırıyorlar ya.
Sakura Spike de saldırdı.
Oh. Öldüm arkadaşlar. Ya o kadar kişi saldırıyor ki ben ne yapayım? Bir de doğa maç atalım. Yok, doğa bu oluyor sola.
Altın yağmur da güzel oldu.
Evet ya. İşte böyle kasarım. Gördüğünüz gibi max karakterler bunlar.
Onun sayesinde Poco 7 seviye yaptım. Yoksa yapamıyordum.
Ses geliyor her dışarıdan.
Ondan sonra Jessie lava gir.
Ya bu son maç olur ya. Ben 5 dakika olmuş. Montajı çok uzun sürüyor. Fazla montaj da yapmıyorum.
Aynen, bayağı montaj sürüyor. Dün yarım saat montajla uğraştık.
Ya montaj dedin de aa gol yedik. Tamam atın aga bitsin maç. Hay yapacağın işi.
Maç bitmedi, bir gol daha var.
Ama avantajlılar şu an.
Sprout var.
Bu maçı alacağım lan. Bu maçı kazanacağım.
Yakından bir şey yok.
Ona göre bir şey de getirirler. Merak etme. Ve birinci gol attık.
Tamam.
Biz de birinci golümüzü attık. Aa bu arada arkadaşlarımın da çekmiş olduğu gibi derbi maçları çekeceğim. Yani yanımdaki kuzenim şeyli, Fenerbahçeli, ben Beşiktaşlıyım. Bunun için derbi çekebiliriz. Arkadaşlar Beşiktaşları ve
Yani ama burada haksızlık olabilir.
neden?
Senin 15 binlik bir tecrüben var.
Tamam.
Benim de 7 binlik.
Hani benden daha önce oynuyordun oyunu?
O şampiyonluk turnuvalarında.
Lan basabilseydim goldü ya. 4,5 lan 5 dakika olacak video.
Botluk başa bela.
Botluk başımda duman. <laughs> İlk açtım bir kez.
Hayır. Botluk başımda duman ilk yenilgim olur.
I can fly, I can fly,
Hasan Can bende ilgili yazmış lan. Merak ettim şimdi.
Ne diyor lan bu?
Hasan Can bana yazmıştı ya. Küfür ettim diye.
Tamam çok konuşuyorsun, sus lan.
Neyse.
I can fly, I can fly, when tell me body. Hadi hadi hadi. Aa öldüm. GG. Arkadaşlar gol atarsınız ya.
Gol geldi geldi.
Oğlum 6 dakika oluyor lan, ben hemen <laughs> bitirdim. Arkadaşlar dediğim gibi lan. Lan.
Ama kısa video aslında. Bir 10-15 dakika yap.
Çüş ya montaj.
Bir gün de uzun video yap ama. Ne işin var?
Hem bir gün yaparım. Yaparım. Tamam olsun oğlum. Fazla montaj yapmam. Montajda ne koyacağım ki daha?
He.
Bir thumbnail yapacağım.
Zaten bugün sansürle uğraşmayacaksın. Bu yüzden <laughs> gerek yok. Sansür bulmak zorunda.
Ya hem bir thumbnail'ını yaparım. Oyun karakterinin şeyini çekerim.
2 1.
Bitti.
Bittim değil, bitti.
Bitti. Benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlar ben size ID'mi vereyim 2 dakika.
Bana ver.
Dur.
Hesaba girerim de güzel.
ID diyorum mal.
Ha. Gerçi sen benimle arkadaşsın.
Oyuncu ID'm bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gerek yok. Durdurup bakarlar çık.
Heh. Görüşürüz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Hashtag YUNUSAYAPTIR hashtag ile bu videonun altına yorum yapanlara
Ne dedin? <laughs> Hiçbir şey anlaşılmadı. Yunus Saç TV.
YUNUSAYAPTIR hashtag ile yorum yapanlara şeyini yapacağım. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.